Bu kardeşinizin her zaman bir hesabı var.
Gelin birlikte hesap yapalım.
Bir bardak çay kaç para?
Çay 7 Türk Lirası.
Simit kaç para?
Simit 10 Türk Lirası.
Ne yaptı?
Bir öğünde çay simit masrafı 17 Türk Lirası. 3 öğünde çay simit masrafı 51 Türk Lirası.
Üç tane çocuğunuz, hatun dört, siz beş.
5 kişilik aile için günlük 255 Türk Lirası.
Ay 30 gün.
Bir ayda 7650 Türk Lirası.
Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Kaç para asgari ücret?
11.402 Türk Lirası. 3752 Türk Lirası cepte kalan para.
Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere.
Ben de onu soracaktım.
Bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor.
Aynen öyle.
Bunların peşinden nasıl gideceksiniz?